Hepinize selam. Hepinize selam ponçiklerim. Bugün sizlerle birlikte ilk yazlık evimizde bir gün geçeceğiz. Şu an yaz değil, kış ama yazlık evimize geldik ve burada bir gün geçeceğiz. Evet. Biz zaten buraya geldiğimiz için bütün eşyalarımızı aldık. Yani yeni eşyalar aldık. Onları koyduk buraya. <clears throat> Ay bir dakika. O yüzden şey oldu. Eşyalar geldi yerine. Yani yazın bir şey araştırmamıza gerek yok. Ana. Şimdi bir dakika. Phoenix nerede? Bizim odada. Anneciğim, buradan. Dans. Efendim. Ne oldu? Anneciğim, ay yüzüğü ver bakayım buraya. Allah'ım. Gelin bakalım süslüler. Allah'ım. Yana gelin bakalım. Hı. Anne ben buraya geçeceğim. Tamam. Şimdi şu an sabah değil, akşam. Yani sabah görebilirsiniz. Şu an akşam. Ve parti mi yapacağız? Hayır. Gelin biraz ipucu verelim. Evet, çocuklar odalarında resim yaparken biz sizlerle birlikte keyif yapacağız. Şimdi yemek hazırlayacağım. Aynen. Anne bize de yap. Aynen. Size de yapacağım zaten. Evet. Şimdi balkonda oturarak yiyeceğiz. Tabii kış. Ama biz de yine de balkonda oturarak yiyeceğiz. Neyse. Onlar için en sevdiği şeyleri yapacağım. Bu bunu seviyor. Bir dakika, telefonumu şuraya bırakayım. Işığı da açayım. Tamam. Öbürkü de bunu seviyor zaten. Tamam. Ya da hayır ya. Doğru yani. İki deniz bunu seviyordu. Neyse. Tamam. Tabak hemencik alalım. Ben aldım tabakları. King onları mı aldın? Evet. Öyle mi alacağım? Anne, King. Ne oldu? Bunları mı alacağım? Evet King. Hala anlamamış ya. Peki. Biz bir çay keyfi yapacağız bir de. Şöyle çayımızı da koyacağız. Güzel bir çay keyfi olacak bizim için. Sizler de bu soğuk havada çay keyfi yapabilirsiniz. Evet, biz balkonda yapacağız ama zaten bu balkonun böyle ısıtması var. Yani özel bir yer burası. O yüzden şey olacak. Neyse.
Dur şunları şuraya koyalım, daha sonra koyarız. Evet. Şunu şuraya. Gidelim bunu sevdiği için. Tamam. Götüreyim bunları oraya. Alın anneciğim. Anne teşekkürler. Evet teşekkürler. Tamam. Neyse. Nereye oturdum? Ben çayları alıp gelirim hadi. Ben senin telefonunu da alayım. Dur şunları ya da sonra yerleştiririz. Evet, balkonda oturmayı çok seviyoruz. Dur bir dakika King. King bu senin. King telefonunu ver. Şuraya koy da. Evet şimdi içeceğiz. Om nom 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 nom. Nom nom nom. Anne bitirdik. Evet anne. Bitirmişler. Biz daha çayımızı yemeden bitirmişler. Çünkü çok açlar. Evet. Şu çaylarımızı alalım. Sen iç King. İçtim. Tamam. Ver çayı da bana. King ver dedi. Tamam ya. Evet. Şimdi ben bunları götüreyim. Evet. Şunları da şuraya koyayım. Şunları da. Anneciğim. Evde verin bakalım. Tamam anne verdik. Verin onu da. Anne bir sümükçü verir misin bize? Tamam zaten verecektim. Yemeklerinizi bitirdiğiniz için ödül olarak verecektim. Oley anne. Evet. Ver bakalım. Verdim anne. Tamam. Zaten bunları bulaşıkta yıkamayalım. Çünkü her zaman bunlarla yiyorlar zaten ama. Şuraya koyayım. Ay, şundan çok sinir oluyorum ya. Neyse. Tamam. Dur şu miklerini de vereyim çocuklara. Ay. Alın anneciğim. Al bu senin, bu da senin. Hadi bay bay. Bay bay anne, teşekkür ederiz. Bir şey değil. Neyse. Anneciğim bunun ne işe yarıyor burada? Anneciğim, Products. Bunu niye koydum buraya? Koy dolabına. Tamam koydum ya. Şimdi geldim vallahi ya. Ben biraz üşümeye başladım. Ay dur onlara şeker vereyim. Gidin için. Bu da pudding için.
Anneciğim alın size bir de şeker de verdim. Oley. Biz de kendimize de alalım ya. Tamam, bir de kendimize de alalım. Bu da benim. Çok güzeldi. Aynen çok güzeldi. Evet çok güzeldi. Aynen. Anne bitirdik. Evet. Abi yine bitirdiler. Lili. Efendim King. Gel. King çocuklarla şu an ilgileniyorum. Ya gel Lili. Gelemem diyorum. Allah Allah hala gel diyorlar. Şunları bir buluşa koyayım da. Ay. Ay su oğlum neyse içeyim. Nasıl olsa benim kendi öz çocuklarım. İçebilirim. King ne oldu? Lili. Efendim. Şuradaki köpeği alalım mı? King. Zaten ben onu alıyordum. Ne? Ay o mu? Hayır almıyordum. Ne diyorsun ya? Şaka yaptım. <laughs> Tamam. Şimdi oturacağız. Ben de dondum. Tamam hadi gel. Bir dondum bir bitmiyor. Allah'ım. Ay, ben kendi telefonumu almayı unuttum King. Evet. Ne yapayım yani şimdi? Kendi telefonu almayı inşallah. Anne biz kirlendik. Evet. Anne kirlendik biz. Kirlendik, kirlendik. Bıcı bıcı kirlendik. Biz kirlendik. Hı. Küçük olduk biz. Küçük. Şu an yapabileceğim hiçbir şey yok çocuklar. Şu an akşam hava soğuk, o yüzden sizi banyo yaptırdığım zaman üşütürsünüz, hasta olursunuz, yapamam. Ayrıca hiç banyo yapmayı sevmiyordunuz. Yo seviyoruz biz, öyle bir şey yok ama yani. Evet. Dişimizi fırçalayalım o zaman hadi. Bir dakika saat kaç? Oha saat 9 olmuş. Çabuk çocuk çabuk çocuk, çocuklar çabuk. Gelin dişinizi fırçalayın burada. Biz de fırçalarız, durun. Bekleyin anneciğim. Tamam. Geç bakayım sen de fırçala. Tamam. Biz de fırçalayalım. Ay.
Evet tamam. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Koşturun. Gelin bakalım yatağa, yatağa hadi. Ay oyuncak oynamadık. Tamam, oyuncaklarınızı çıkartırım, onlarla yatarsınız bugün, olur mu? Tamam. Hangisini çıkartayım anneciğim? Hani bana bunu. Tamam. Al koydum sana. Ben de bunu. Tamam. Sana da koydum. Hadi bakalım yatağa. Kapatayım. Ay. Koymamışım neyse. Tamam. Tamam. Gel bakalım. Öf. Uyuyalım. Ay. Ay, şeyi orada unuttuk Allah'ım. Gel. Evet şimdi gidiyoruz. Videoyu durdurdum. Tamam. Zaten sesi de geldi. Ay. Uyuyalım artık, ışığı da söndürelim. Oh, dur biz dur şurada bir ışığını da söndürelim Allah'ım. Ah, sönük zaten. Sönük tamam. Geldim çünkü. Sabah olmuş King, uyan. Uyandım. Sabah olmuş. Aynen sabah olmuş Allah'ım. Ah. Mili. Efendim ki. Videoya hadi. Tamam ki. Öyle bismillah tövbe. Yemek yapmadık daha King. Tamam yaparız. Şunun da ışıklarını açık bırakmışız. Ay, tamam. Neyse. Işıkları bir açalım ya. Öf King. Çok yorgun ben bugün. Tabii yorgun şimdi. Neyse başlayalım. King al kendi telefonunu. Evet. Evet şimdi sabah oldu ve çocukları uyandıracağız ve yemek yiyeceğiz ve duşa gireceğiz biz. Zaten çocuklar da kirlenmişti dün ya, biz de kirlenmiştik. Duşa gireceğiz. Çocukları duş yapmayacağız değil mi? Yapmayacağız. Yanlış değil sanki. Evet biz kendimiz banyo yapacağız. Hayır ben yapmayacağım ki.
Bu durum hastanelerde yoğunluğu arttırdı.
Sen yapacaksın. Ha ben yapacağım. Öyle söylüyor Mili.
Koronavirüs dosyasına da bakalım.
Evet böyle yapacağız.
Yeni Hafta paylaşıldı.
Öyle yap.
Koronavirüs dolayısıyla 4 tedavi gören hasta sayısı azaldı ama uzmanlar yine de Bireysel korunmaya dikkat çekiyor.
Tamam. Hadi bakalım gidelim. Çocukların odasına. Pardon, sen de uyan. Yıkıyor, şöyle uyan.
Türkiye'de omikron varyantıyla günlük 100 binin üzerine çıkan vaka sayıları görüldü.
Efendim baba. Günaydın anne. Günaydın tatlım. Hadi gel bakalım.
Ancak tablo tersine döndü.
Gel oyuncaklarınızı koyalım. Anne koyma. Tamam koymam.
Sevindiğimiz nokta şu ki çok ciddi bir şekilde o 100 binlik rakamlardan 20 bine kadar düşmüş durumda.
Hadi bakalım yemek saati yemeğe. Anne ben sebze püresi istiyorum. Tamam size sebze püresi koyacağım söz.
Günlük vaka sayıları azalmaya devam ediyor ki şu anda Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi'ndeyiz.
Neyse telefonumuzu koyalım şuraya. Evet. Tamam oturalım.
Yatarak tedavi %15'e kadar düştü.
Evet şuradan ne hazırsam. Makarna olmaz.
Yoğun bakımlarda ise şu anda 6 hasta bulunuyor ve uzmanlar buna rağmen kendinizi evden bırakmayın mesajı veriyor.
Buzdolabında. Anne dondurma yiyelim mi? Ne dondurması? Donarsınız gidersiniz. Tamam bir tane vereceğim. Hakkım için ama yemeğinizi bitirirsiniz.
Sürekli vaka sayılarımız da azalıyor.
Of iyi tamam. Sanki bitirmiyor.
Ama sürekli yerden bırakmamak da bizim için yapılması gereken en önemli nokta gibi duruyor.
Evet tabii bitirmiyorsunuz. Yumurta yapacağım ben kendim.
Aşıların tamamlanması, bilgilenme dozlarının yapılması, yine özellikle kapalı alanlarda, kalabalık olan alanlarda, havalandırılması iyi olmayan alanlarda maskeden ödün verilmemesi, onun dışında hijyen ve mesafe kurallarına da dikkat edilmesi yine bizim her zaman olduğu gibi önerdiğimiz önemli ölçüler.
Tamam yap. Bir tane yumurta yapıyorum herkese yeter herhalde ya. Ay ay ay. Ay. Bu arada çok fazla yerlerini şey öğrenemedim. Şurada pişireceğim.
Virüs özellikle 65 yaş üstü ve kronik hastalığı olanlar için hala riskli.
Evet.
Hızlı tanı kiti kullanımının da yaygınlaştığına dikkat çeken uzmanlar, test sonucu pozitif olanlara kendilerini izole etmeleri konusunda uyarıda bulunuyor.
Evet, şunu alalım şuraya koyalım. Anneciğim durun dikkat edin. Sakın almayın.
Bir aramız var, aranın ardından TRT Ana Haber tüm hızıyla devam edecek.
Ay ya ne yaptım anneciğim çekil be. Bak yanarsın ha görürsün.
İstanbul'un kuzey kıyılarında özellikle Karadeniz'e bakan
Heh pişti tamam. Tencere falan almayı unutmuş. Anneciğim hadi otur bakalım. Ben de oturayım. Evet aldım. Evet. Şimdi alamıyorum. Ay. Annem ne yaptın yok? Anneciğim. Ay, bir şey olmaz. Ay, çocuklara şey yapmayı unuttum. Anneciğim yemeseniz. Ay doğru ya ben onlara söz vermiştim şey yapmıştım. Evet.
Ana yollardan ve ara yollardan.
Al bakalım. Sen de al bakalım. Hadi bakalım yediniz mi? Evet yedik biz de. Tamam tabakları toplayalım ver anneciğim. Tamam şuraya koyalım. Öbürkünü de üstüne koyalım. Tamam. Şimdi size ben dondurma vereceğim. Anneciğim hangisini vereyim? Ben hangi hangi? Bence bunu. Tamam. Şimdi açacağım onu. Ay.
Yediniz mi? Evet yedik. Tamam hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Elimiz gelin bakalım. Evet. Ay şunu koymayı unuttum. Anneciğim, anne yandım, yandım. Yandım yine ben. Şimdi olmazdım yine ben. <clears throat> Gelin bakalım. Ben de ay Mickey'den şakalar yapmaya gelme. Şu an şaka vakti değil. YouTube vakti şu an. Evet ben şimdi banyo alacağım. Evet. Kız beni görecek mi şimdi banyoda? Dur King, ne yapıyorsun? Gerçekten ben ne yapıyorum ya? Allah King telefon çalıyor. Yok ben yanlışlıkla çaldırdım. King. Anneciğim hadi gel biz oturalım. Ben. Hadi otur bakalım. Gelin siz benim yanıma oturun bugün. Ben annemin yanına. Tamam. Siz yine kavgaya gelmeyin. Ben ortaya geçeceğim. Oley. Evet. Konuş. Evet. <clears throat> Ayağım.
Talihsiz kadın bir de aldatıldığını öğrendi.
Ay, şampuan ne diyor? Ha.
Öğrendim. Aradan dolaştı.
Reklam arasına gidiyoruz ama sonrasında kaldığımız yerden devam
Hafif bitti be en sonunda. Neyse. Şunu giyineyim. Ah şöyle. Bir şunları da
Ayşe Hanım 2015'te sosyal medya üzerinden tanıştı o adamla. 2016'da bir nişan yaptılar.
Ay.
Her şeyin güzel olmasını planlıyordu ama her şey bir anda tepetaklak oldu.
Evet tamam geldim. Aa, babammış gibi kokmuşsun ve yakışıklı olmuşsun.
Özel bir okulda öğretmenlik yapan Ayten Kahraman sözde nişanlısının bir
Anneciğim koy onu oraya. Anne anne.
işinden ayrıldı. Bir süre sonra o adam işlerin kötü gittiğini söyleyerek işinden para istedi.
Ha koydum. Kızım orası mı yerim? Allah aşkına orası mı yer anneciğim?
Çektirdi. Kardeşimin şirket açtı ama hiçbir şey hayal ettiğim gibi olmadı.
Sen bu yeşili değil mi? Tamam. Ay valla. Ben şeker yiyeceğim. Dur King yemez. Zaten bir şey yemedin. Yedim.
Sonra evini sattı diye sözü sorguya çektirdi.
Om nom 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 nom. Bütün şekerleri vereceğim.
5 milyon lira aldı. Güya nişanlısına jest yapmak için şirketi temizliğini yapacağım dedi ama asıl niyeti bambaşkaydı.
King şekerleri bitiyorsun. Hayır.
Çünkü Ayten Kahraman'a o şirketten 4 milyon liraya yakın borç vardı.
King. Oh çok iyi. Bütün şekerleri ben yiyeceğim. King hayır dişlerin çürür.
Evrakta kendi imzalarım var. Tapulara olan kendi imzalarım değil, sahte.
Bana ne? Çürüsün. Çok seviyorum. Nom nom.
Sonuna kadar davamın arkasındayım.
Biraz daha.
Benim kayıplarımı geri ödeyeceksin.
King hayır.
Bunları hak etmedi.
King bak çok fena yedin.
Ayten Kahraman'ı milyonlarca liralık borçla baş başa bırakan adam soyadını da değiştirdi.
Bak dişin çürüyecek King. Boş ver.
Evlilik vaadinde dolandırdığı kişi hakkında son sözünü
Hayır King. Boş ver boş ver. Çürüsün bir şey olmaz.
Benim üzerindeki şirketten pek çok insanı dolandırdı.
King. Allah'ım.
Efendim sırada tıp tarihine geçen bir olayın